Almanya'nın Bayreuth kentinde düzenlenen Frühlingsfest Ostermontag günü binlerce ziyaretçiyi ağırladı. Ancak akşam saatlerinde festival alanındaki bir atlı karıncada yaşanan kaza, bayram sevincini gölgede bıraktı. Olayda 5 kişi yaralandı. Polis yetkililerinin açıklamasına göre kazada 4 çocuk ve 1 yetişkin olmak üzere toplam 5 kişi yaralandı. Yaralılardan 3'ü orta, ikisi ise hafif derecede yaralandı. Kaza sonrası tüm yaralıların atlı karıncadan kendi imkanlarıyla çıkabildiği bildirildi. Atlı karıncanın işletmecisi olayla ilgili derin üzüntüsünü dile getirerek, "Şu anda söyleyebileceğim tek şey, mağdurlar adına büyük üzüntü duyduğum. En büyük isteğim, herkesin bir an önce iyileşmesi" ifadelerini kullandı. Kaza, atlı karıncanın yavaşlaması gereken esnada, gondolların yeterince yavaşlamaması sonucu meydana geldi. Polis yetkilileri, gondolların hız nedeniyle dışa savrularak çevredeki lamba direkleri ve reklam panolarına çarptığını açıkladı.